Herkese selam kraliçelerim. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Nefret'in birinci bölümünü çekiyorum. Nefret nasıl bir bölüm, yani dizi diyebilirsiniz. Yeni bir dizi başlattım biliyorsunuz ki ben yeni bir dizi Nefret. İşte onu çekeceğim. Bugün birinci bölümünü çekeceğim. Neden bir de neden 2 gündür video çekemedin derseniz işte yani benim birkaç işim vardı, o yüzden çekemedim. Neyse o zaman sizleri daha çok heyecanlandırmadan videoya, diziye geçebiliriz. Ay sabah oldu, hemen üstümü giyinmem gerek. Evet işte kıyafetim burada. Ay ya bana patron çok kızarsa? Neyse hemen bunu giyeyim bari. Tamam hemen yumurta yumurta yumurta. Hemen yumurta alayım. Şunu da hemen bir an önce kıralım. Hemen tabak ve içecek bir şeyler yapmak için de şöyle tabak çanak çıkartayım işte bir şeyler. Ve çatal. Hemen tamam, hemen yumurta da pişmiş zaten. Hemen şu yumurtayı da alalım. Heh, tamam ya. Hemen içecek bir şeyler de koyayım. Sade sade güzel gitmez. Tamamdır. Hemen kızımı uyandırabilirim. Kızım kızım çabuk kalk. Ay günaydın anne, ne oluyor ya? Böyle acele acele kaldırdım. Ya kızım bugün benim gerçekten bayağı uzun bir toplantım. Ay toplantım diyorum. İşim var gerçekten. Yerleri sileceğim, yemek yapacağım. Yani yemekleri dağıtacağım. Bir de herkese dikkatli dikkatli yani inceleyene kadar ya şey uğraşmam gerek. Yani onlara iyice bakmam gerek, anlıyor musun kızım? İyi anneciğim, görüşürüz o zaman. Görüşürüz, hadi öptüm. Görüşürüz. Ha bir de unutma, anahtarı çıkarken alırsın. Tamam anne, yemeğini de yaptım, hadi görüşürüz. Bay bay. Uf ya, gözlüğüm nerede? Heh, tamam buradaymış. Hemen bir an önce gideyim de şöyle kahvaltımı yapayım. Hemen içeceğimi de içeyim hızlı bir şekilde. Tamam şimdi bunları hemen şöyle koyayım. Annem yıkar herhalde ya. Anneme de yazık. Neyse hemen şöyle hemen okul kıyafetimi giyineyim. Ha, hemen okul kıyafetimi şöyle hemen hızlı bir şekilde giyeyim. Hemencik. Hemen çantamı da hazırlayayım. Evet okulda ilk günüm, gerçekten çok heyecanlıyım. Şöyle kalemimi falan da aldım. Hazırım, artık okula gidebilirim sanırım. Hemen çıkayım okula gitmek için. Hemen gidelim. Ay okula geldim. Ay sanırım yeni okulum burası. Ay hiç de benlik değil ama pardon. Ezik ya. Ne kadar da ezik, aynı benim gibi. Hiç kanka şu tipe bak. Ay evet evet ya, derin bunu görse kim bilir ne yapar. Aynen. Ay canım ya, çok komiksin. Ay evet öyleyimdir ya. Okulun en yakışıklı erkeği benim. Ay ne kadar tatlıymış. Şş, çocuk sen bana mı bakıyorsun? Bana mı dedin? Ha yok sana demedim. Ankara'daki kuzenime dedim. Kime diyeceğim? Ha, bir şey mi oldu? Ay canım bırak şu eziklerle uğraşma ya. Ay benim gibi kız dururken onunla ne işin var senin? Ay canım boş ver. Hadi gel biz içeri gidelim. Tamam hadi gidelim. Hadi gidelim bir an önce. İlkokul günüm gerçekten berbat galiba. Hiç de güzel gözükmüyor. Hey kızım sen bu okulda yeni misin? Evet yeniyim, ne olmuş?
Ay ne kadar çok komik. Komik de komik. Neden ki? Ne oldu? Ya kızım bak sakın onlara bulaşma. Onlar seni bir döverse görürsün gününü. Beni mi dövecekler? Haha döverler. Neyse ben yerime geçeyim, sustum. Sakın benden bir şey duyduğunu söyleme. Tamam tamam merak etme ya, ne kadar korkaksın. Kızlar ben şu yeni gelen kızla uğraşmaya gidiyorum. Tamam hadi kanka, başarılar, başarılar kanka. Haha teşekkürler. İşte ezik. Bana mı dedin ya? He sen dedim, şunu alabilir miyim? Al al. Ha, teşekkürler. Ay, ezik. Ay, ay selam. Selam. Ay, bunu sana getirmiştim. Bana mı getirmiştin? Ay evet evet, demin sana öyle davrandım ya, içim acıdı ya. Al buyur, içmek ister misin? Ay tabii tabii, ver bana sen. Teşekkürler. Rica ederim. Ah üstüm ıslandı. Ne yaptın sen? Üstüm ıslak oldu. Canım orada ne yaptın sen kıza? Bir şey yapmadım ya, içeceğini yere döktü yanlışlıkla elimden ona verecekken. Evet tamam tamam. Neyse hadi sen geç. Tamam ya geçiyorum. Ne yapıyor bu orada? Kusura bakma ya canım, sana öyle yaptı. Ya of tamam tamam, önemli değil ya, sıkıntı yok. Allah'ım bu kıza mı yürüyor yoksa? Ben şimdi onu gününü gösteririm. Boş ver ya, o kız ara sıra öyle şeyler yapar. Sen kafana takma ona. Ha tamam teşekkürler. Yok yok önemli değil. İsmin neydi? Benim ismim Ece. Aa memnun oldum, benim ismim de Can. Ha, asıl ben memnun oldum. <laughs> Ben de memnun oldum. Bu ne yapıyor ya şimdi? Canım sen gelsene bir benimle. Ay ne oluyor ya? Görüşürüz sonra. Görüşürüz. Ay ne kadar tatlı bir çocuktu. Kızım bana mı dedin? Bak sakın o erkekle uğraşma, seni öldürürüm. Ay ne var ya? Sus dedim sana. Ay, tamam sustum. Ya sen kıza ne yapıyorsun demin bakayım? Ya bir şey yapmıyorum canım. Heh canım hanım deme bana. Tamam demem ya, Allah Allah, çok umurumdaydı. Ne dedin sen? Ay tamam bir şey demedim. Benden bu okulda güzel bir kız bulamazsın. Duydun beni? Duydum. İyi şimdi ne yapıyorsan yap. Ben arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Ne oldu? Ne oldu? Yok bir şey. Allah'ım ne yaptım sanki ya? Neyse zil çaldı, sınıfa gideyim bari. Evet çocuklar şöyle yapıyoruz şimdi. Ay kim bu saygısız ya? Ay gir gir çocuğum gir. Ay hocam kusura bakmayın geç kaldım. Yok yok hadi geç. Nereye oturacağım? <gasps> İkisi de o kızın yanı. Öğretmenim öğretmenim öğretmenim. Ne var kızım? Ya şu çocuk şuraya otursa. Niyeymiş o? Öğretmenim işte otursun. İyi geç evladım oraya. Tamam peki. Geçeyim şöyle çantamı da alayım.
<laughs> Şöyle bir bilgisayarımı da alayım. Sen nereye geçersiniz geçin, benim umurumda değil. Gel şöyle oturalım. Uf tamam ya, oturalım. Ay ne kadar tatlı, bütün ders onu izleyebilirim. Bu kız bana mı yürüyor, bana mı öyle geliyor? Ay kankam nasıl da buldu bak. Aynen aynen buldu. Sen onun kankası değilsin. Ay tamam ya, bir şey demedik. İyi ya, ben onun kankasıyım. Tamam ne yapayım? Kızlar bir susun ya. Şurada aşkımızı yaşıyoruz. Ay tamam tamam sustuk. Of hani benden hoşlanıyordu. Of gıcık. Evet çocuklar, dersimiz bu kadardı. Çıkabilirsiniz. Yarın okulda görüşürüz. Teşekkürler. Aa, dur dur, nereye gidiyorsun? <laughs> Hop nereye gidiyorsun? Asıl sen nereye gidiyorsun? Bak benimle uğraşma. Git şuraya. Of tamam ya. Uğraşmıyorum seninle. Hey dur beni de bekle. Dur beni de bekle. Aa, ne oldu, neden ağlıyorsun? Hiç öyle gözüme bir şey kaçtı, o yüzden ağlıyorum. O zaman şu gözlüğünü çıkar da ben bir bakayım ne kaçmış diye. Ne? Evet bakayım. Hadi gel. Gerçekten mi? Evet. <laughs> Yok yok. Öylesine yapmıştı. Bir şey mi oldu? Yok bir şey. Neyse ben gideyim. Ya nereye gidiyorsun? Gel otur. Bu arada deminki arkadaşımın öyle sana söyledikleri yüzünden kusura bakma. Yok önemli değil. Ay, çok tatlı bir kız aslında. Ne kadar yakışıklı. <laughs> Of, burada sinirimden dayanamıyorum artık. Of ne yapacağım? Hı, tabii ki de kır ya. Of. Gidip bakacağım bakalım ne yapıyorlar. Bir dakika. Onlar el ele mi tutuşuyor, ben mi yanlış görüyorum? Hey siz! Evet kraliçelerim, videomuzun sonuna geldik. Yani dizimizin. Sizleri çok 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 seviyorum. O zaman görüşürüz kraliçe ailesi.